Selamlar. Bugün size bir şey haber vereceğim. Bugün ayın 17'si. Ve kanalımız 1 yaşına giremedi. Bir gün daha var. Şaka, bugün ayın 18'i ve kanalımız 1 yaşına girdi. Bugün kanalımız 1 yaşına girdi. 1 yaşına girdi. Arkadaşlar, bugün kanalımız 1 yaşına girdi. Buradan 18 yıl, buradan bir yıl önce kanalımızı 18 Şubat 2023 yılında açtık. Ve onun sayesinde 41 abone yaptık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Desteklerinizi, like'larınızı, her şeyinizi çok teşekkür ederim. Yani bu başarıyı birlikte yaptık. Durun bir saniye. Bu başarıyı birlikte yaptık. Ve kanalımız 1 yaşına girdi. Yani bilemiyorum. 41 aboneyle 1 yaşına girdik. Gerçekten bu kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. 4 kişi benden çıktı. 4 kişi. Ama bunun sayesinde de 41 aboneyle 1 yaşına girdik. 1 yaşına girdik. Kutlama yapamadık. Kanalımız 1 yaşına girdi mi? Bilemiyorum. Bütün bu anı sürekli bekledim. Ve kanalımız 1 yaşına girdi. Ben bunu her gün hayalini kuruyordum. Hayalini kuruyordum. Ve 1 yaşına girdik be sonunda. 1. Bugün ayın kaçı? 1 Ocak, yani 1. Bugün her şey 1 olsa ne güzel olurdu lan. Değil mi arkadaşlar? Bugün 1 yaşına girdik. Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Daha bunun ikisi var, üçüsü var, beşisi var, altısı da var. Murat Pro kanalı şu anda kaç? 1 yaşında. Çok mutluyum. Ben 12 yaşındayım, kanal 1 yaşında. Aramızda 11 yaş fark kaldı. 13 yaşıma girdim mi 2 daha olacak. Kanalımız benden önce olan kanalımız benden önce doğdu lan. <laughs> Ben ondan önce doğdum tabii, şaka şaka. Şaka şaka, neyse. Kanalımız 1 yaşına girdi. Bunun için ben bu YouTube'a girelim farklı oyunlar. Brawl Stars, FIFA'da girdim ben. EAFC ile girdim bu kanala. Şimdi Brawl Stars'tan devam ediyoruz. 8000, 3000, 4000, 5000 olduk Brawl Stars'ta. Şu anda 8700'üz.
9000'e az kalacak. 10.000, ondan sonra 10.000 oldu mu hedef bitecek. Neyse arkadaşlar. Kanalımız 1 yaşına girdi. Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone. Burada kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bak şurada beyaz bir tuş var. Tuş. Tuş. O da o beyaz bir tuş var. Aha o abone ol. Ona basacaksınız ya. O kadar da kolay bir şey ya. Ne olur abone olun. Lan ben ulan bir yıl olmuş. Ben size video çekmeye çalışıyorum. Gözünüze tamam şuraya abone olun. Abone, abone, abone. Abone. Ne olur şu kanala bir yıl oldu bir abone olun ya. 100 abone olsa çekecektim ya. 41 olduk. 4 kişi çıktı anasını satayım ya. Kusura da bakmayın ettiğim için de sinirlendim ya. Yani bu kadar da olmaz ya. Neyse arkadaşlar, size bağırdığım için de özür dilerim. Ne yapabilirim? Arkadaşlar şu maskeye bakın. Şu maske bile sinirli. Durun bir saniye. Kanalımız 1 yaşına gitti. Çok teşekkür ederim. Bugün de videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.